Ne yapıyorsunuz? Herif nerede? Herif. Kirli. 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 Cevap versene lan. Bas bas bağırıyorsun kulağın dibine kirli kirli diye. Bak ben kirli diyorum, kızım bağırıyor. Kirli. Kirli. İhi, bu uçmuş ya, bu Leyla ya. Hayırdır baba sabahtan beri. Oh. Bir ısırayım mı? Oh. Çok yakışıklısın lan. Çok yakışıklısın lan. Karizmanın ta kendisisin sen var ya. Bakışa bak, bakışa, harekete bak, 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 bak. Anam. Anam bu ne lan? Bu ne lan, şu duruşa bak, surata bak. Manken, herif, baba baba, pozlara bak, pozlara. Aa!